Bir pankart, iki döviz, yine yaptı kadınlar. Bir pankart, iki döviz, yine yaptı kadınlar. Bir gün aradan sonra yine burada kadınlar. Bir gün aradan sonra yine burada kadınlar. Biz dün buraya salonları vermeyen rektöre karşı bir oturma eylemi başlatmıştık. ÖGB'nin bize karşı bir saldırısı olmuştu. Şimdi dün biz yaşananları küçük bir skeçle anlattık. Onları yapacağız.
Ben rektörüm.
Fiden, Fiden şurada. Tamam. Sara.
Yürüdüm çıktım. Ben çıktım da çıkmadım mı dedim? Demedim. Ben çok demokratik bir rektörüm. Benim öğrencim siyaset de yapacak, sanat da yapacak, özgür de düşünecek, eylem de yapacak. Hepsine yani karşı değiliz. Hiçbirine karşı değiliz. Hepsi başımızın üstüne. Çok demokratik bir rektörüm ben. Benim gibi bir rektör daha yok. Bana bakın ÖGB'liler, bak bak. Bak bak. Şu pankartı görüyorsunuz mu aslanlarım?
Görüyoruz, görüyoruz.
Kaplanlarım. Koşun, o pankarttan en çok parçayı alana en çok primi vereceğim. Alın onu gelin. Haydi gelin.
Ben alacağım vallahi.
Ben alacağım. Ben alacağım.
Geliyoruz. Alayım. Vermiyorum. Vermiyorum. Salonu alacağım. Vermiyorum. Vallahi bak. Rektör Bey en büyük parçayı ben
Vallahi çok büyük parça almışsın. Parçalamışsın pankartı. Ne kadar büyük bir parça.
Vallahi o kadar hazırlandım rektör bey.
Ama bak, en çok parçayı sen aldın, en çok primi sana vereceğim. Sen benim bir numaralı adamımsın bundan sonra. Bakın ama bakın, öğrenciler beni sorarlarsa beni görmediniz, duymadınız. Ben burada yoğum. Yoğum ben burada, tamam mı?
Rektör bey. Bir pankart, iki döviz, yine yaptı kadınlar. Bir pankart, iki döviz, yine yaptı kadınlar. Bir gün aradan sonra yine burada kadınlar. Bir gün aradan sonra yine burada kadınlar.